Herkese selam arkadaşlar. Ben İbrahim Baran. Tekrardan hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu fen dersleri, yani fizik, kimya, biyoloji dersleri nasıl halledilir? Yani ben nasıl hallettim, onun hakkında size birkaç önerim olacak. O zaman hadi videomuza geçelim. İlk dersimiz arkadaşlar fizik dersi. Yani ilk netlerimi size söylemem gerekirse ben 12. sınıfta ilk sınava girdiğim yılda fizikten 9'a 5 net yapmıştım. Yani 9 doğru, 5 yanlış. Mezun senemde ise 13'e 1. Peki ben 12'de nasıl bir hata yaptım da böyle kötü bir net elde ettim? Öncelikle arkadaşlar yani 12. sınıfta ben kesinlikle konuları özümsemeden hızlı hızlı bitirdim ki 12. sınıflar beni çok iyi anlayacak. Hani zaman kısıtlı, konu çok, yani artık nereden başlayacağını insan şaşırıyor. Ben de büyük ihtimalle çok hızlı çalışmıştım. Yani yayın sayısı bence ideal çözmüşümdür yine ama işte özümsemeden hızlı hızlı maksat konu bitsin. Onun için böyle kötü geldi büyük ihtimal arkadaşlar. Hani siz öyle yapmayın ama mezun senemde ne yaptım? Fiziğe kesinlikle çok vakit ayırdım. Yani %100 cinsinden hesaplarsak fen derslerine ayırdığım vakiti kesinlikle %50'si fizik, 25-25, yani kimya %25, biyoloji %25 şeklinde ayırabiliriz. Yani o derece fazla vakit ayırdım. Peki nasıl çalışılır fizik? Öncelikle arkadaşlar siz kesinlikle bir MEB kitabından ilk önce konuyu çalışın. Yani ilk girdiğiniz konuyu hani hiçbir şey bilmeseniz ilkin kendiniz bir MEB kitabından tarayın. Ondan sonra kendiniz küçük de olsa bir temel sağlamış olursunuz kendinize. Videoyu dinlerken en azından hocanın neyden bahsettiğini anlarsınız. Sevdiğiniz bir hocadan, ondan sonra sevdiğiniz bir hocadan da video izleyebilirsiniz arkadaşlar. Konu anlatımının tamamını izleyin. Ondan sonra tekrardan herhangi bir konu anlatımından ya da MEB kitabından bir daha tarayın arkadaşlar. Ondan sonra bu sefer soru bankalarına geçin arkadaşlar. Kesinlikle böyle yapmanız daha faydalı olacaktır. Ki ben de öyle yaptım. Ondan sonra arkadaşlar yani yine oturmayacak, emin olun, fizik öyle bir dersti. Ki ben hatırlıyorum Kasım, Aralık mıydı? Aralık'ta falan ilk turumu attığımı hatırlıyorum fizikten. Ama Mart ayına geldik, Şubat ayına geldik. Hiçbir şey bilmiyor gibi görünüyordum. Atışlar, hani bu formülü hatırlamıyordum. Yine ezbere gitmiştim mezun senemde de ama bir daha çalıştım bu sefer. Yani pes etmemek lazım fizik dersi için. Hani habire çalışman lazım. Yani <laughs> sınırı yok. Mantığını anlayana kadar kendiniz hissedersiniz zaten. Mantığını anlayana kadar çözün arkadaşlar. Olabildiğince soru bankası çözün. Yani bunun da bir sınırı yok. Hani fizik anca böyle halledilir ki benim de zaten arkadaşlar sınava 2-3 ay kala mantığını anlamaya başlamıştım zaten ben de. Ondan sonra artık soru bankalarına da değil de daha çok videolarla tekrarımı sürdürdüm. Artık mantığını anlamıştım çünkü sınavda da zaten gördüm. Hani bir de full çekmiştim <laughs> galiba sınavda ama bir yanlış nazar boncuğu oldu.
O zaman kimya dersine geçebiliriz arkadaşlar. Kimya dersi için de arkadaşlar yani ben 12. sınıfta 8'e 3 yapmıştım. Mezun senemde de galiba 11'e 1'di. Bir tane de boşum vardı. Yani kimyayı nasıl hallettim derseniz o da yani temel oluşturmaya bağlı daha çok. Yani çok da zorlanmıyor ÖSYM. Onun için bence fiziğe daha çok ağırlık verin. Kimyayı daha önce konu anlatımınızı kendiniz çalışın. Ondan sonra da herhangi bir sevdiğiniz hocadan videosunu dinleyin. Ondan sonra da soru bankasına yamulun arkadaşlar. Yani dediğim gibi zorlamadığı için ÖSYM bence fiziğe daha çok ağırlık verin. Yani 2-3 kitapta temelinizi oluşturacağınızı düşünüyorum. Tekrarı nasıl sağlayacaksınız kimyada? Tekrarı da arkadaşlar yani haftanın birkaç gününe dağıtabilirsiniz konuları. Şöyle atıyorum haftanın 3 günü modern kimya tekrarı. Öyle yapabilirsiniz. Ya MEB kitabından ya da OGM materyaldan ki internetten erişebilirsiniz. Ya da kendi konu anlatımınızdan haftanın 3 günü herhangi bir üniteyi tekrar edebilirsiniz. Yani kimya da biraz biyoloji gibi ezbere dayalı arkadaşlar. Öyle hallettim ben. Siz de öyle yapabilirsiniz. O zaman biyoloji dersine geçelim. Peki biyoloji dersi nasıl halledilir arkadaşlar? Biyolojide benim 7'ye 5 diyor 12. sınıftaki netim. Mezun senemde de 11'e 2 ki mezun senemdeki o biyoloji soruları daha zordu ama netimi yükseltmeyi başardım arkadaşlar. Peki bunu nasıl sağladım? Bunu arkadaşlar yani biyolojide daha çok tekrara bağlı, çok okumaya bağlı. İnanamayabilirsiniz ama belki o devletin verdiği MEB kitabını ben tahmini 200 kere okuduğum diye düşünüyorum. Hani çok okumaya bağlı arkadaşlar. Herhangi bir soru bankasından da konu anlatımından da full tekrarlara bağlı biyoloji dersi. Hani konu anlatımlı kitabınız varsa da onu da ekstradan okuyun ki ben de öyle yaptım. Ekstradan farklı konu anlatımlarından da bol bol okumalar yaptım. İlk önce tabii temel oluşturmanız lazım bir de kendinize. Biyolojiden de temelini oluşturun. Ondan sonra herhangi bir sevdiğiniz hocadan konuyu dinleyin. Sonra kimyada olduğu gibi burada da sorulara yamulun. Ama dediğim gibi bu biyoloji dersi kesinlikle çok okumaya bağlı. Hani fazla fazla okumaya bakın. Hani günün tahmini şöyle dersek yani her güne bir konu derseniz 15 günde bir kitabı turlayacağınızı düşünüyorum. Yani galiba 15 konu falan var biyolojide. Yani biyolojide böyle hallettim arkadaşlar. Siz de yapabilirsiniz bence. İnşallah anlattıklarım faydalı olmuştur arkadaşlar. O zaman güle güle, hoşça kalın.